O, o kafesi de biz yaptık.
Nerede kafes?
Al.
Al orada.
Yaptım yapıyormuş ya.
One, two.
Aa, gerizekalı.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Ha.
Ne yapıyorsun lan?
İnanamıyorum sana ya.
Sana ne lan?
Lazım bize diyorum sana.
Sana ne?
Anlamadın mı? Lazım bize.
Hey!
Lazım bize, ağzını burnunu dağıtırma.
Vururum hatta. Ha?
Lazım bize.
Sana ne?
Biz yaptık onu.
Abi bırak şunu ya.
Ben koydum onları.
Abi Allah aşkına sinirini bozarsın sadece.
Ben koydum, ben yırtarım.
Bırak.
Zekiler.
Bırak sadece sinirini bozarsın. Allah aşkına bırak.
Ne kadar az hamur koydun bana?
Saçmalama.
Bu herkes...
Ölçülü zaten.
Önceki yediklerini say Taner.
Her her bardağın yarısı.
Önceki yediklerini say.
Ölçülü. Az maz değil.
Yemişsin ya fazla onu.
Serseri.
Bu, şimdi bu ölçülü mü hepsi?
Evet. Hepsi ölçülü.
Kardeşim ada üçe bölündü, bunu bilin artık.
Ya ada üçe bölünsen olur, bölünmez.
Sen gerizekalı olabilirsin.
Hayır. Ben sana, ben gerizekalıyım, sen gerizekalısın, tamam mı?
Bunlar değil. Sen, sen gerizekalı.
Ben sana söylemiyorum, ben Vedat'a söylüyorum.
Sen gerizekalı. Ne demek söylüyorum? Ben de duyuyorum.
Ben Vedat'a söylüyorum.
Ben de duyuyorum.
Ada üçe bölündü.
Ben de duyuyorum oğlum. On kere söylemesene bir şeyi.
A, a, ada, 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 ada.
On kere söylemesene, kafamızı şişirdin. Git hadi, git hadi. Şişirdin kafamı.
Yer.
Yemeğimi. Git orada ye yemeğini sikerim.
Hey. Vallahi yumruğu yersin ha.
Ağzını burnunu dağıtırım senin ha.
Yumruğu yersin ha.
Ağzını burnunu dağıtırım senin.
Yumruğu yersin benden ha.
Hadi, hadi at.
Ha?
Hadi yumruk at.
Yumruğu yersin benden ha.
Hadi yumruk at. G C K.
Lan yersin lan.
Hadi at.
Lan yersin benden.
Hadi at.
Hadi gelsene.
Hadi at.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Hadi at. Hadi at yumruk at.
Senin üç T'nin kim olduğunu biliyor musun?
Hadi hadi.
Senin yumruğun işlemez bana.
Yumruk at. Hadi senin ağzını burnunu bir dağıtayım.
Senin yumruğun bana işlemez.
Hadi bir yumruk at da ağzını burnunu bir dağıtayım.
Anladın mı?
İşte onun için vurmuyorum zaten. At yumruğu ki kendimi koruyayım hadi.
Anladın. Sen kaçırıyorsun gerçekten bak, çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yumruğu yiyeceksin benden.
Hadi at yumruğunu ki. At yumruğunu ki ağzını burnunu dağıtayım.
Ya adama yaşından dolayı saygım var.
Gel abicim, gelsene.
Hayır.
Senin hiç saygın maygın yok Taner.
Adama adama yaşından dolayı saygım var, bir şey demiyorum.
Senin hiç saygın yok. Senin hiçbir saygın yok ona karşı.
Oğlum ka kafamızı şişirme.
Barış üstüme geliyor, ben de bunun ne oyun oynadığını biliyorum.
Git buradan kafamızı şişirme.
Ne strateji, nasıl bir strateji yaptığını biliyorum.
Sen de çekil git.
Artık bu adada başka güvenilecek kimse kalmadı. Bu ada artık üçe bölündü Gökhan. Bunu bil. Ee, ünlüler, tamam mı? Gönüllüler, süper güç üç T.
Tamam. Ne güzel.
Neymiş üç T'nin anlamını söyle bana, tamam.
Demek ki demek ki sen Taner Tolga Tarlacı.
Neymiş üç T? Aç be. Ha.
Gökhan bırak yola.
Üçe bölündü.
Bırak.
Üçe bölündü. Kardeş sen git, sen git, sen git, ben e, ben terliklerimi aldım, kaçacağım zaten, burada fazla durulmaz.
Bırak yola.
Burada durulmaz. Biz senden özel konuşacak Gökhan. Bu, bu sorunlar daha sonra konuşacak. Süper güç geliyor. Yeni bir dünyanın yeni bir gücü geliyor. Süper. Ama var ya, yemin ederim bir şey söyleyeyim mi? Yani bu tavırlar devam ederse ben girişeceğim, söyleyeyim yani Tevfik sana.
Giriş gel buradayım.
Gerçekten girişeceğim.
Giriş.
Yani ondan sonra gerçekten büyük kavga olacak.
Giriş. Gel buradayım hadi. Hadi giriş. Sen beni döveceğini mi zannediyorsun lan sen?
Camı da bilsem. Lan cis.
Kaç kişiyi dövdün bugüne kadar biliyor musun?
Camı. Lan sen kimi dövsen ne yazar lan?
Kaç kişiyi dövdün biliyor musun sen?
Lan sen kimi dövsen ne yazar lan?
Sen kaç kişiyi dövdün biliyor musun beni? Ha?
Hey!
Ha? Kaç kişiyi dövdün biliyor musun beni? Ha? Ha? Ha?
Kaç kişi dövsen ne yazar lan? Lan dövsen ne yazar? Yürü hadi. Gel beni de dövsene hadi.
Serseri.
Bırak gelsin ya, ben ağzını burnunu kıracağım.
Hadi gel. Buradayım. Hadi gel.
Gel. Bak.
Abi.
Bırak, bırak şunun kafasını bir kırayım ya.
Tam da yakışıyor mu size?
Bırak şunun kafasını bir kırayım.
Yakışıyor mu abi? Yakışıyor mu?
Sabret, sabret.
Bırak şunun kafasını bir kırayım ya.
Sabret ben de alacağım sen de. Sabret ben kıracağım kemikle.
Hayır hayır dur dur dur.
Sabret sabret.
Bak.
Hayır dur.
Hayır abiciğim vallahi değil.
Ben anlamıyorum ben gerçekten. Sen gel gel gel.
Ondan sonra da ben gireceğim, haberin olsun. Duydun mu?
Nereye giriyorsun ya?
Sana.
Nereye gidiyorsun?
Ondan sonra ben gireceğim sana.
Tamam hadi gel gir.
Şimdi değil.
Hadi gir.
Şimdi değil. Dua et ki ben gittim. Allah aşkına.
Ta tamam hadi gel gir. Hadi gir. Ha ne girecekmiş de öyle laf lafla olur mu?
Hadi abiciğim gel. Abi gelir misin hadi. Hadi abiciğim bırak. Bırak hadi. Gel gel. Gel. Gel abi.
beş yüz milyarı alamayacaksın.
Defol.
Boşuna uğraşma Tevfik.
Hadi. Hadi yallah.
Hadi abi.
Boşuna strateji uygulama.
Yemedi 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 hadi.
Kaybedeceksin. Kaybedeceksin. Sen, sen de kaybedeceksin. Kazanamayacaksın kardeşim sen.
Yok abi.
Bunlar görecek ya. Bunlar beni bir eğlenmeyeyim bu hafta. Ben bunları yapacağımı biliyorum. Bunlar hepsi komplo. Tuzak. Tuzak kurmaya çalışıyorlar bana. Siz kim bana tuzak kurmak? Siz üç T'nin kim olduğunu biliyor musunuz? Ha? Siz üç T'nin nasıl bir süper yıldız olduğunu biliyor musunuz?